Kemal Baba bacadan, Müslüm Baba damardan, Toli Baba götten girer.
Oo, kime?
Herkes.
İlk Cumhurbaşkanı kimdir?
Recep Tayyip Kılıçdaroğlu.
Hello. Hello, so sweet. My name is Elif Ulo. <laughs> Yeah.
Ve hiç kimse Gazi Mustafa Kemal'in şu sözünü unutmasın. Hattı müdafaa yoktur. Hattı müdafaa yoktur. Affedersin.
Hayvan gibi toteme çorba yazmış, içeri giriyorum, ne çorbası var diyorum. Mercimek. Ananı s- hayallerimle oynadın o. Ayak lazım, paça lazım, işkembe lazım. Mercimekle avradını.